Excel eğitim videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Bugünkü dersimizde ortalama, yuvarla, maksimum ve minimum formüllerini işleyeceğiz arkadaşlar. Bunun için basit bir tablo yaptım. Birinci sayı, ikinci sayı, üçüncü sayı olarak şeklinde girdim. Şimdi ortalamayı nasıl alıyoruz arkadaşlar? Shift eşittir diyoruz arkadaşlar. Ve parantez açıyoruz arkadaşlar. Parantez açıyoruz. Parantez açtıktan sonra birinci sayıyı seçtik. Artı dedik. İkinci sayıyı seçtik. Artı. Üçüncü sayıyı seçtik. Sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Parantezi kapatıyoruz arkadaşlar. Parantezi kapattıktan sonra bölü diyoruz. 3 tane sayımız olduğu için 3 diyoruz arkadaşlar. Şöyle yaptık mı? Bakın ortalaması ne çıktı? 6.66. Bu işlem diğer satırlar için de yapmamızın bir anlamı yok. Onun için buraya geliyoruz arkadaşlar. Bunu şu şekilde aşağıya doğru çektiğimizde buradaki değerler direkt aşağı gitmiş olur. Şimdi yuvarlama yapıyoruz arkadaşlar. Yuvarlamanın formülü şu şekilde arkadaşlar. Şimdi shift eşittir diyoruz arkadaşlar. Şimdi 6.66 hani 0.5'ten büyük olanları şeye yuvarlıyoruz değil mi? 1'e hani bir ne olur? 7 olur değil mi? 5'ten küçük olanları ne yapıyoruz? Olduğu gibi alıyoruz. Bu 0.5'ten büyük olduğu için ne oluyor? Yani virgülden sonra ne oluyor? Yukarıya yuvarlayacağız. Yukarıya yuvarlayacağımız için yukarı diyeceğiz. Bakın yukarı yazın. Yukarı yazdığınızda ne? Excel kendisi getiriyor formülü. İki defa tıklıyoruz arkadaşlar. İlk önce sayıyı seçiyoruz. Sonra ne diyoruz arkadaşlar? Noktalı virgül dedikten sonra 0 yazıyoruz. Sonra tekrar parantezi kapatıyoruz. Enter'a bastığımızda bakın 6.66'yı nereye yuvarladı? 7'ye yuvarladı. Bu işlem de bunları için yapmamızın bir anlamı yoktur. Onun için bunu buradan tutuyoruz. Aşağı indiriyoruz arkadaşlar. Dikkat edin, olmaz. Niye olmadı arkadaşlar? Çünkü biz burayı yukarıya yuvarladık. Yukarıya yuvarladığımız için olmuyor. Bu yukarıya yuvarlanır. Ama bu ne oluyor? Aşağıya yuvarlanması lazım. Yani 5.33 ise 5 olması lazım. Onun için geri geliyoruz arkadaşlar. 7 olduğu gibi kalıyor. 6'yı da direkt buraya yazıyoruz. Şurası ne oluyor? 10.66.
Formülü yazıyoruz. Yukarı diyoruz. Bakın yukarı yuvarla. Sonra sayıyı seçiyoruz. Sonra noktalı virgül 0 parantezi kapa. Böyle yaptığımızda bakın 10.66, yani virgülden sonra 66 0.5'ten büyük olduğu için ne oluyor? 11'e yuvarladı. Şunu ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu aşağıya yuvarlıyoruz. Aynen yukarıda olduğu gibi böyle eşittir diyoruz. Aşağı diyelim. Sonra şurayı seçiyoruz arkadaşlar. Noktalı virgül. Sonra 0 diyoruz arkadaşlar. Sonra parantezi kapatıyoruz arkadaşlar. Sonra böyle yaptığımızda bakın direkt 5 aldı. Şimdi maksimum ve minimum nasıl oluyor? Şimdi buraya mak diyorum arkadaş. Maksimum geliyor zaten. Mak yani maksimum. İki sayı için. Bu iki sayı için parantezi kapatıyoruz. Bakalım hangisini gösterir. Bakın 7 6.66'dan büyük olduğu için bu şekilde yaptım. Şunu şu tarafa seçtim mi? Bu da bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Bunu da yine eşittir diyoruz. Min yazıyoruz arkadaşlar. Min. Min yazıyoruz. Buraya geldikten sonra çift tıklıyoruz. Sonra istediğimiz yerleri seçiyoruz. Neresi arkadaşlar? Ortalama ile yuvarlamayı şu şekilde, yani iki sayı seçelim arkadaşlar. Sonra kapatıyoruz. Sonra enter dediğimizde bakın minimum 6.66. Şunu şuradan tutuyoruz, aşağı için seçiyoruz. Excel diğerlerini de hesaplamış oluyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Yeter ki siz istediğinizi yapmaya çalışın. Excel size cevap verecek gerçekten. Çok güzel bir programdır. Bugünkü dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derse görüşmek üzere.